Bu çığlığın sahibi boşanma aşamasındaki eşi tarafından ölümle tehdit edilen genç bir kadın. Adı Fatma Yasak. Silah zoruyla kaçırılıp şans eseri hayatta kaldı ama gözaltına alınan koca serbest bırakıldı. Genç kadının yardım çığlığı da o karardan sonra daha güçlü yükseldi. Çünkü ikinci kez aynı tabloyla karşılaşırsa ilki kadar şanslı olmayabilirdi. YAVUZ OYMAK ve kameraman Barış İbiş bugün sesini duyurmak isteyen genç kadının yanındaydı. Beklenen haberde röportaj sırasında geldi. Karısını silah zoruyla kaçıran koca tutuklandı.
Öleceğimi düşündüm. Beni anlayabilecek hiç kimse yoktu. Başladım savaşa.
Eşinin zulmüne karşı durdu, ölüme giderken son anda kurtuldu.
Elindeki silahla bir el ateş etti.
Türkiye Fatma Yasak'ı sosyal medyadaki yardım çığlığıyla tanıdı.
Fatma Yasak 21 yaşında ama yaşına göre acıları çok çok büyük. Darp edildi, işkence gördü, hakaret gördü, hatta ölümle defalarca tehdit edildi. Ama başına ne gelirse gelsin vazgeçmedi. Vazgeçmemesi gerektiğini biliyordu.
2 yıl boyunca sürekli ölüm tehditleriyle yaşadım. Sürekli şiddetle, hakaretle. Hani bir insanın duymaya tahammül edemediği ithamlarla ben yaşadım 2 yıl boyunca.
Niye tahammül ettin?
Korktum. Tıpkı şu an hala korkudan ses çıkaramayan diğer kadınlar gibi korktum ben de.
Genç kadının hayatını zindana çeviren o koca son olarak da Fatma Yasak'ı kaçırmaya kalktı.
Kendisi beni araçla alıkoyarak silahla hürriyetimden yoksun edecek şekilde beni kaçırma girişiminde bulundu.
Nerede?
Esenyurt'ta iş görüşmesi için giderken beni birden önümde duran araç ve içine girdiğim an bitti.
Zorla mı bindirdi?
Kendisi araçtan indi, bana bin arabaya diye bir seslendi. Hani şaşırdım onu gördüğüm an, hiç beklemiyordum. Hani nereden çıktın diye bir tepki vermeme kalmadan elindeki silahla bir el ateş etti.
Ama genç kadın ölüme giderken KADES uygulamasından yardım istedi.
O an aklıma direkt KADES geldi. Binerken hemen kaç kere basabildiysem 2, 3, 5 bastım sadece. Devamlı bastım.
KADES'e mesaj gönderdiniz.
Aynen öyle. Onlardan yardım istediğimi belirttim orada. Daha sonra kendileri bana dönüş yaptı, konum istediler. Fakat beni kaçıran şahıs benim telefonuma gelen mesajları fark ettikten sonra telefonlarım da gitti. İkisi de gitti telefonlarımızın. Yola devam edince, telefonlar da gidince, kişi de şahıs da silahlı olunca dedim Fatma bir şekilde kurtulmak zorundasın bu durumdan. Kendisini barışmak istediğimi ikna etmeye çalıştım bu durumda. Kendisi de zaten birazcık buna meyilliydi açıkçası. Hiçbir zaman boşanmak istediğini bana dile getirmiyordu. Daha sonrasında onu barışmaya ikna ettim. Annemlerin evine geri getirdim. Silahı ondan teslim aldım. O bekliyor ki ben eşyalarımı alıp çıkacağım ve biz gideceğiz, tekrar hayatımıza devam edeceğiz zannederken ben polislere ulaştım eve çıktığımda.
Fatma Yasak'ın kocası Alper Tasalı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Çiftin boşanma davası 6 Eylül'de görülecek.
Baktım ki ben kendimi koruyabiliyorum. Sadece bir adım atın.